Ey geceyi gündüze, gündüzü geceye katan, azameti ve yüceliği olan, ihsanı bol, rahmeti bol olan Rabbimiz. Ey emrine ram olduğum Allah'ım, Fettah isminle yakarıyoruz sana. Gönül kapılarımızı kötülüğe kapat. Allah'ım, ya Fettah, müşkülümüzü sen aç. Darlıktan bizi kurtar. Kalbimizin kilitlerini aç. İlmin kapılarını bize aç. İlham kapılarını bize aç ya Rab. Hayrın kapılarını bize aç. Helal rızık kapılarını bize aç Allah'ım. Bereket kapılarını bize aç. Tövbe kapılarını bize aç. Bağışlanma kapılarını aç. Cennet kapılarını bize aç ya Rab. Kalp gözümüzü aç Allah'ım. Sana teslim olduk Allah'ım. Fettah isminin tecellisiyle düğümlenen işlerimizi çöz Allah'ım. Amin.